Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda JavaScript'te önemli olan fonksiyonlardan SetTimeout ve SetInterval ile alakalı konuşacağım. Arkadaşlar, bu iki fonksiyon JavaScript'te zamanlamayı yarıyor. Bu fonksiyonlarla beraber fonksiyonlarımızı ve kodlarımızı belirli bir süreye tabi tutarak çalıştırabiliyoruz. Şimdi hepsini anlatacağım. İlk önce göstermek istediğim fonksiyondan biri SetTimeout. İlk önce başlamadan önce bir fonksiyon oluşturayım. Bir fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyonum adı yaz olsun. Bu yaz fonksiyonunda e, sadece ekrana bir kez console nokta log yazsın. Şimdi şunu düzeltelim. Şimdi kodumu çalıştırdım. Pardon, çalıştırmadım çünkü kodumu aktifleştirmem lazım. Yaz dedim. Kontrol S dedim ve karşıma merhaba yazdı. Sayfayı bakın yenilediğim anda kodum çalışıyor. Ben mesela bir yaza-, yazılımcı olarak kod-, ekranı yeniledikten on saniye sonra, beş saniye sonra, iki saniye sonra çalışmasını istiyorum. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bunu işte SetTimeout ile yapıyorum. Şimdi burada yazı kaldırıyorum ve buraya SetTimeout yazıyorum. Gördüğünüz gibi SetInterval ile SetTimeout direkt çıktı. Ben burada set timeout'u yazıyorum ve burada ilk değer olarak fonksiyonumun, çalıştırmak istediğim fonksiyonumun adını yazıyorum. Buraya yaz yazıyorum ve sonra kodumun kaç saniye sonra çalışmasını yazıyorum. Buraya da mesela bin milisaniye yazıyorum. Yani bir milisaniye sonra kodum çalışmış olacak. Gördüğünüz gibi sayfayı yeniledikten bir saniye sonra kodum çalıştı. Buraya mesela beş yazarsak kodum beş saniye sonra yazacak. bir. Bakın pat ekrana beş saniye sonra geldi. Yani bu SetTimeout fonksiyonu ile birlikte kodlarımızı belli bir saniye, belli bir zaman diliminden sonra çalıştırabiliyoruz. Bu SetTimeout fonksiyonunu böyle ayrıyeten kendi içinde bir fonksiyon oluşturarak da yazabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Mesela ben bu yazı bunun içinde kullanmak istiyorum. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra böyle bunu yapıyoruz. Ondan sonra buraya süslü parantezlerimi açıyorum. Süslü parantezler içinde ku-, yazmak istediğim kodları yazıyorum. Mesela burada alert merhaba dedim. Şimdi burada alert merhaba dedim ve bunu tam iki saniye sonra yazmasını istedim. Kodu çalıştırdım. bir, iki ve kodum gördüğünüz gibi iki saniye sonra çalıştı. Yani bu sayede kodlarım oldukça daha kullanışlı hale gelmiş oluyor. Şimdi diğer fonksiyonumuz arkadaşlar bizim neydi? SetInterval. Bu set, SetInterval ne işe yarıyor diye sormak olursanız SetInterval fonksiyonu kodumuzu belli aralıklarla çalışmamızı sağlar. Yani kodumuz normalde bir kez çalışıyordu ve bir kez çalışıp anında çalışıyordu. Bu SetInterval ile birlikte kodumuz mesela beş saniye, beş saniye, beş saniye aralıklarla çalışmış olacak. Zaten oldukça mantığı kolay bunun da. Buraya SetInterval diyorum ve çalıştırmak istediğim kodumun adını yazıyorum. Ve kaç saniye aralıklarla çalışmasını istediğimi yazıyorum. Şimdi sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Merhaba dedi, merhaba dedi, merhaba dedi, merhaba dedi, merhaba dedi. Gördüğünüz gibi bir saniye aralıklarla ekrana merhaba yazdırıyor. Yani bu, e, fonksiyonumu bir saniye aralıklarla çalıştırmış oluyor. Bunun da mantığı oldukça basit yani. Bunu da ben bir alert babında yaparım. Alert. Alert'e de çalıştım. Kontrol istedim. Çalıştım dedi. Çalıştım dedi. Çalıştım dedi. Çalıştım dedi. Yani durmadan her bir saniye aralıklarla kodum çalışmış oluyor. Yani arkadaşlar bu fonksiyonların oldukça mantığı basit, oldukça kullanışlı fonksiyonlar. Mesela bu fonksiyonları biz nerelerde kullanabiliriz diye sorarsanız, mesela web sitelerindeki slaytlarda bu SetInterval mantığı çok kullanılıyor. SetTimeout da çok kullanılıyor. Mesela kullanıcı şu aralıktan sonra çalışsın diye. Yani oldukça kullanışlı fonksiyonlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı lütfen unutmayınız.